Oh be, bir oyun konsolu alak. Ee, ben geri kaçar. Tamam o zaman çocuklar bu telefonda P U B G Mobile oynası. Ee, bari bir kitap okuyayım ya. A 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 a. Ee, tost yiyeyim biraz. yedi bin sekiz T L tost mu olur? Hop. Şuradan yazı yazak. Abi. Google'a e, tost kaç lira yazdım? yedi bin sekiz T L yazdı. Şaka değil. İnanmıyorsan gir bak Google'ye, tost yazacaksın sadece ve biraz altlara gideceksin. Aynen. Tosta bak. Tost Emure da fiyatın yedi bin sekiz T L'ymiş. Fiyatın yedi bin sekiz T L tost. İnternette bir iki saat dolaşınca anlıyorsunuz ekonominin ne iş güç olduğunu.